Buyurunuz hanımefendi. Ee, evet. Evet Sayın Başkanım, neler yapalım? Bu kente neler yapmalısın? Ne talimatların var?
Ben piyano çalıyorum.
Piyano. Tebrik ediyorum. Ee, bir yer, yere gidiyor musun mesela? Ee, seni inşallah bir gün e, Yenişehir Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde böyle bir piyano resitali sunarken görürüz. Senin yaş grubun değilmiş. Ama yaş grubun olduğunda böyle yarışmaları biz yapıyoruz, öykü yarışması. Eski başkandan bir isteğin var mı? Eski belediye başkanından.
Hmm.
Yani yenisi sen olduğuna göre. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ee, orada birçok e, yani genel kanaat şeydi.
Okuyor şu anda.
Evet, bu yeni kitabı.
Evet, çocuklar.
Bu yeni kitabımız ilk defa sana veriyoruz İdil'ciğim bunu. Bu çok e, interaktif. Şöyle çiçeğimizi koyduk masamıza. Koltuğumuza geçtik. Biz artık bu koltuğu size emanet ediyoruz. Ne yapılması lazım? Ne eksik?
Ee, e, bazı, bazı çocukların sitesi olmayan çocukların e, böyle küçük adacık şeklinde bir tane parklar olmasını istiyorum. Yani okulların açılmasını çok fazla istemiyorum çünkü şu şekilde Atatürk e, verdiği için Atatürk'ün işte sevgisini falan.
Onu anlıyorsun.
Evet, yani güzel bir bayram benim için.
Çok güzel. İlelebet yaşatmak için de siz çocuklarımıza çok güveniyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bence her sokaklara kedi mamaları, köpek mamaları.
Koyalım. Tamam. Aferin sana ya. Evet. Teşekkürler.